Hayvanlar dünyası, her zaman şaşırtıcı gerçeklerle doludur. Bugün, hayvanların gizemli dünyasından 5 ilginç gerçeği paylaşacağız. Bir mavi balina, 30 metreye kadar uzanabilir ve 200 ton ağırlığında olabilir. Bu devasa yaratıklar, okyanusların en büyük sakinleridir. Kamikaze kertenkeleleri, renk değiştirme yetenekleriyle ünlüdür. Bu, sadece kamuflaj değil, aynı zamanda iletişim için de kullanılır. Fil aileleri, güçlü sosyal bağlara sahiptir. Birbirlerine yardım ederler ve acı çektiklerinde yas tutarlar. Mercan resifleri, deniz yaşamının en zengin alanlarından biridir. Burada binlerce tür bir arada yaşar. Peregrine şahinleri, dünyanın en hızlı hayvanlarıdır. Daldıkları zaman saatte 240 km'ye kadar hızlanabilirler. Bottlenose yunusları, sosyal hayvanlardır ve gruplar halinde yaşarlar. Oyun oynamak, öğrenmelerinin bir parçasıdır. Arıların, bir çiçekten diğerine geçerken, ekosistemin dengesini sağladığını biliyor muydunuz? Onlar, doğanın en önemli polinatörleridir. Kar kuşları, gece avlanan ve mükemmel görme yeteneğine sahip olan hayvanlardır. Avlarını sessizce takip ederler. Hayvanlar dünyası, sürekli keşfedilmeyi bekleyen harikalarla doludur. Onları korumak, hepimizin sorumluluğudur.